Dişleri fırçalama zamanı. Aynen böyle. Bir dakika, ne? Ah, ne oluyor?
<laughs> Yeni bir saç tarzı yapalım.
Ah, bu da ne? Ah!
Yeni renkler ekleyelim. Aha, güzel.
Ah, düşündüğüm gibi mi?
<laughs>
Bunu düzeltmem lazım. Sen.
Yok artık. Barbie.
Temi, ne yapıyorsun? Ha? Sen yeni dadı olmalısın. Ailemize hoş geldin. İstesen de istemesen de beni seveceksin.
<laughs> Tatsız durumlar için şeker taşırım. Ha?
Şeker diyetin geliyor. <laughs>
Ha? Aa, acıyor.
Ne oldu?
<laughs> Dişim ağrıyor.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
<laughs>
Aa, doğru ya, bu işimize yarar. Şuraya koyalım.
Ne yapıyorsun?
Ve şimdi ondan kurtulacağız.
Ne?
Aha, 1,
Hayır, hayır, hayır. Bunu istemiyorum. Aa, nereye koyayım? Buna mı bağlasam? Yok, acınası. Bu mu? Hayır.
2,
Herhangi bir şey olur. Bekle bir dakika. Evet, bu iş görür.
1, 2, evet 3. Ah. Ah, ah, ı, ı. Ne? Dişlerim hepsi gitti.
<laughs> Şu haline bak.
Bu hiç adil değil.
<laughs> Ne? Dişim.
Ver şunu bana. Korkma. Onları buraya koyacağım. Ve şimdi... En azından acıtmıyor.
Sen bekle. Ne yapsak? Aa, güzellerim. Boing boing. Eldivenler lütfen. Tıt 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 tıt. Burada ne varmış? Ve pembe akıyor. Oh, oh, oh. Oh, oh, ay, oh, oh. Harika ve şimdi sincap sıçraması. Bak bende ne var?
Timmy. Aa.
<laughs>
Timmy.
Aman tanrım, düşün, düşün, düşün. Bu. Aferin oğlum. Hadi yatağa gidelim. İşte buradasın.
Güzel. Bekle, bana bir şey okuyabilir misin? Lütfen.
Elbette tatlım. Evvel zaman içinde. Sonunda. Hadi biraz dinlen. Ha? Ne var orada? Yatağın altında mı? Hiçbir şey, hiçbir şey. Aa! Hayır.
Ha, ne? Nerede? Ha? Burada mı? Aa.
Söylediğim gibi böyle yapacaksın. Hey, uykuna dön hemen.
Aa, sessiz olun lütfen.
Kalanını yarın bitiririz. Görüşürüz.
Aa, aptal dadı.
Neler oluyor Timmy?
Ha, ha, ha. Sen. Aa, git başımdan.
Aa, ah, ah, Timmy, temizlenmen gerek.
<laughs> Temizlesene. Beni asla yakalayamayacaksın. <laughs>
Demek bunun peşindesin. Buna ne dersin? Yavaş yavaş.
Ciddi misin? Ay.
Bu çok kolay. Olamaz.
<laughs>
Nerede bu? Ah, bunu ödeyeceksin.
Ay, ne yapıyorsun?
Görürsün.
Hey, çıkar beni. Aa, aa, ah, acıyor.
İşte buradasın. Ve şimdi temizlik.
Olamaz.
Ve tekrar.
Ay, ay,
Aferin. Gördün mü, tertemiz oldu.
Ha?
Parlak. Tıpkı yeni gibi. <laughs> Ha? Timmy?
<laughs> Baksana, mahsur kaldım.
Aman tanrım, bırak uğraşsın Barbie.
<laughs> Dadıcığım yardım eder misin? Dadıcığım. <laughs> Ay, bu ne? Buna yemek mi diyorsun? Bu lapayı istemiyorum.
Hayır, hayır. Bak. <laughs> Nefis.
Ay, iğrenç. Ne?
Bak. Bitirirsen ben de sana şeker getiririm.
Aa, doğru ya. Hepsini saklayalım. <laughs> Aha. Ah, dadıcığım, bitirdim bak.
Ah, seni sinsi kedi.
Hepsini yedim. Şekerimi alabilir miyim?
Pekala, sana bir şeker vereceğim. Nefis. Batıralım. Şeker de serpiştirelim. İşte budur.
Ya şekerim sonunda. Ne? Ay, iğrenç.
Bir tane daha ister misin?
Oh, olur olur. Mutlu musun?
Aferin Barbie.
Ha, bende de senin için bir şey var. Bunu çok seveceksin. Biraz da gizleyelim. Evet, tamamdır. Saklanmam gerek. Burası... Ya burası? Hayır. Nerede saklanacağım?
Timmy. Neredesin?
Aa, o geliyor. Kitap okuyorum. Ne? Barbie artı Ken? Timmy'nin en iyi arkadaşı. Arkadaşım olmak istiyor. Ha?
Neredesin canım? Aa, işte buradasın.
Hayır. Ay. Ay.
Ay. Timmy, aptal çocuk.
Üzgünüm Barbie. Günlüğünü okudum.
Ya Timmy, sorun yok. Hala seninle arkadaş olmak istiyorum.
Öyle mi? O zaman önce şu bebeği yıkayalım.
Timmy, lütfen dur. Ne? Geri döndüm.
Evet. Aha. Özür dilerim Barbie. Artık sana iyi davranacağım. Hı hı.
Teşekkürler Timmy. Sanırım eve gitme vakti geldi.
Hı hı.
Barbie'nin rüya evine gidelim. Uyanma vakti geldi mi? Kütük gibi uyudum. Günaydın dünya. Şimdi hazırlanma zamanı. İnci beyazlığıyla başlıyorum. Nane ferahlığı, şampiyonların kahvaltısı, bir de bol bol kahve. Nefis. Peki ya kıyafetim? Mükemmel. Hey, neler oluyor? Kendimi tuhaf hissediyorum. Burası leş gibi kokuyor. Aa, burası da neresi? Aa, selam Ken.
Tamam, burada ne yapıyorsun? Ben Timmy. Çekil.
Vay canına, ne kadar sihirli bir yer. Vay canına, artık rüya evimde değilim.
Oh.
O ne yapıyor?
Peki. Selam. Sen de kimsin?
Aa, oyuncak bebeğime tıpatıp benziyorsun.
İğrenç.
İnanılır gibi değil. Ah, bu Barbie. Arkadaşlar bunu görmelisiniz.
İnanamıyorum, o gerçek. Aa, harika. Ayakkabısına bak.
Vay canına, saçın harika.
Müthiş, öyle güzelsin ki.
Hadi eteğinin altına bakalım. <laughs>
Üzgünüm, gitmeliyim. Ama Barbie bekle.
Gidemezsin.
Barbie. Beni takip etmeyi bırakın.
Yakın.
Yakalayın onu.
Evet.
Bir dakika, galiba kayboldum.
Buraya gel.
Aa, selam Ken.
Ay, şşt. Tut şunu.
Ah, bence o burada.
Barbie'yi gördün mü?
Hayır, üzgünüm. <laughs>
Ne? Sadece temizlik yapıyorum. Ne kadar kirli.
Ah, kıl payı kurtulduk.
Kesinlikle öyle. Eski kıyafetlerimi özledim.
Oh, vay canına.
Böyle çok daha güzel değil mi?
Dinle, gerçekten buradan çıkmamız gerekiyor. Çabuk olmalıyız, hadi.
Hey, Barbie nerede?
İçeri gir.
Tam bir centilmen.
Burada bekle, tamam mı?
Tamam. Ha? Ah, vay canına, selam arkadaşım.
Ne çılgın bir kadın.
Hey, ne yapıyorsun? Merhaba. Ha? Burada tuhaf bir şeyler var. Bir bakalım. Bir çeşit kahverengi yapışkan. Bu çikolata. Çok eğlenceli.
Ah, sanırım izimizi kaybettirdik ha. Ama yine de saklanmalısın.
Aa, ha, aa.
Kıpırdamadan yat, tamam mı?
Aa, hı hı hı.
Fazla zamanımız yok.
<laughs> Hey kardeşim, ben geldim. <laughs>
Hey, ne haber? Oh, ona ne yaptın?
Timmy, hadi oyun oynayalım. Hadi ama yaptım. Kafasız Barbie.
Kafasız mı?
Belki başka bir zaman, tamam mı?
Peki. Ah, ama sırada sen varsın. <laughs>
Ah, onu bir yere kapatmak lazım. Ortalık sakin.
Bu dehşet vericiydi. Bir doktor çağırmalıyım.
Doktor mu dedin?
Kimse cevap vermiyor. Alo? Kimse yok mu?
Ah, televizyonda güzel bir şey var mı? Ahem. Son dakika haberi. Bu gece Lala Lisesi'nde gerçek bir Barbie görüldü. Barbie hakkında herhangi bir bilgiye sahipseniz lütfen aşağıdaki numarayı arayın. Eyvahlar olsun, haberlere çıkmışsın. Yani sen gerçekten Barbie misin?
Evet, ben gerçeğim. İşte Taksim de geldi. Hoşça kal.
Bekle, o şeye sığamazsın.
Aa, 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 ay, aa, aa, işe yaramıyor.
Sanırım bu senin için çok küçük. Barbie tamam, her şey yoluna girecek.
Eve gitmek istiyorum.
Bir dakika, seni nasıl neşelendireceğimi buldum.
Rüya evimi özledim. Bu koku da ne? Vay canına, harika kokuyor. Meyvelere bayılırım. Bu şeyi bütün gün koklayabilirim. Harika, öyle lezzetli ki. Artık üzgün değilim.
Bize pizza aldım. Ah, ne yapıyorsun?
Denemek ister misin?
Hayır. Benim gerçek yemeğim var. İşte bak.
Vay canına, ne kadar ilginç. O peynir mi? Ne muhteşem bir ziyafet. Çok güzel.
Bekle, onu ısırmalısın. Sonra da çiğneyeceksin. Gördün mü?
Isırayım mı, çiğneyim mi? Vay canına. Daha önce hiç böyle bir şey tatmamıştım. Sanki ağzımın içinde bir parti var. Sosun içinde yüzüyorum bebeğim. Biraz daha peynir ister misin? Aa evet lütfen. Daha önce böyle güzel bir şey görmedim.
Barbie.
Vay canına, bu çok iyi. Yemeği bırakmak istemiyorum. Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Ha, ne? Au. Ama ben sadece bir dilim yedim.
Bu inanılmazdı. Aa, mideme ne oldu? Patlayacakmışım gibi geliyor.
Ah, biz buna şişkinlik diyoruz. Merak etme, sana yardım edeceğim. İşte.
Bu da ne? Peki bunu nasıl kullanacağım?
Ikınman lazım. Hadi.
Ikınmak mı? Ah, öyle diyorsan. Aa, sanırım işe yarıyor. Vay canına. <laughs>
Barbie, bitirdin mi? Au.
Şu an her şey yolunda.
Au, tuvaletini mi yaptın? Tamam, boş ver. Sana bir sürprizim var. Hazır mısın?
Vay canına, şu kıyafetlere bak. Burası cennet gibi. Aa. Üstelik her şey pembe. İnanılmaz. Her şeyi denemek istiyorum. Önce hangisinden başlasam? Bebek pembesi bir takım. Plaj için mükemmel. Yakala. Peki bu ipek elbise nasıl oldu? Tabii ki muhteşem. Belki de daha spor bir şeyler denemeliyim. Sen ne düşünüyorsun?
Of, çok sıkıldım. Ha? Galiba bir şey buldu. Aa, devam mı? Alışveriş çılgınlığı bu olsa gerek. Ah, bence bu kadar yeter. Aa.
Bu tarafa. Aa, selam çocuklar. Pek konuşmuyorsunuz, değil mi? Çok kaba. Ama bu bana bir fikir verdi. Çok eğlenceli olacak.
Barbie neredesin? Çok tuhaf. Ah, Barbie.
Beni buldun.
Au. <laughs>
<laughs> Şuna bak.
Ha?
Uyumlu giyinenler birlikte poz verirler. Değil mi?
Tamam, beni yakaladın.
<laughs>
Hadi.
Tamam. Ama sanırım şimdi yeni ayakkabılara bakmalıyım.
Sen sadece orada otur. Sana hemen ayakkabı bulacağız. Hadi göster ona. Beğendiğiniz bir şey var mı?
Ah vay canına. Bunlar çok tatlı. Yüksek topuklu.
Oh, hayır, bu daha iyi. Güven bana, bir dene.
Hadi gir içeri. Ah, ah, ah. Sığacağını biliyordum. Sadece biraz daha.
Bu benim ayağıma göre mi bilmiyorum. Ha.
Oh, hadi ama. Eyvah. Dikkat et. Ay.
Aa, tüh.
Ucuz atlattık.
Ver şunları bana.
Ah, neredeyse beni öldürüyordun fakat bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Nakit mi yoksa kredi kartı mı? Çok pahalı.
Merak etme, ben hallederim.
Ha?
Nakit lütfen.
<laughs> Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ne hoş bir çift. <laughs> Bekleyin. Bu Barbie parası. Aha, buna inanamıyorum. Beni soydular. Biri yetkilileri arasın. Yardım edin. Ah, hayatım bitti. <laughs>
Evim evim, güzel evim. Ne eğlenceli bir öğleden sonraydı. Sırada ne var?
Aa, bu ne kadar param olduğuna bağlı. Evet, buldum. Aa, sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? <laughs> Hey, ışıklar söndü. Merhaba. Evde kimse var mı? Kim var orada? Işıklara ne oldu? Uhu. Aa, bekle bir dakika. Bu o başsız bebek. Aha, zavallı Barbie. Bir dakika, ondan bir sürü var. Korkunç. Ah, hayır. Aa, bunun bana olmasına izin vermeyeceğim. Bir top. Aa, Timmy'nin kız kardeşi. Selam.
Bu doğru. <laughs> Selam Barbie. Hadi oyun oynayalım.
Barbie, ben geldim. Bu da ne?
Şekeri uzatır mısın?
Timmy, geri döndün.
<laughs> Bize katılmak ister misin?
<laughs> Hayır, teşekkür ederim.
Sorun değil. Dışarıda oynayabilir miyim?
Evet, tabii ki.
Teşekkür ederim. Bu çok eğlenceliydi.
Kesinlikle.
Bye bye. <laughs>
Görüşürüz. Oh, çok değişmiş.
Evet. Bak, Barbie'lerini bırakmış. Aa, selam Barbie. Selam Ken. Şuna bak.
Ne oldu?
Otur.
Ha?
Şımartılma sırası sende. Sıkı tutun.
Saçıma ne yaptın? Aa, kendimi farklı hissediyorum.
Harika görünüyorsun. Burası da benim evim.
Vay canına. <laughs> Senin dünyana gelmemi ister misin?
Eğer sen de istersen seni ağırlamak isterim.
Nerede yaşadığını görmek istiyorum.
Çok sevindim. İçeri gel. Dünyama hoş geldin.
Harika.
Ne?
Vay canına, harika.
Tam da istediğim gibi.
Kimse beni istemiyor mu? Oynamak istiyorum. <laughs> Hey, şunu gördün mü? Bu bebek az önce çöpe düştü.
Vay canına.
<laughs> Evet.
Ne? Şunun bebeğine bak.
O bir vampir değil.
<laughs>
Öyle mi? Seni bir vampir yapacağım. <laughs> Buraya oturabilirsin. Şimdi biraz yaratıcı olmamız gerekiyor. Aa, tabii ki. Bu tencereye ihtiyacım olacak.
<laughs> Bekle, ne?
Teşekkürler.
Çorbam nerede? Ah, Maya.
Bütün bunlardan kurtulmalıyım. Çorba için üzgünüm anne. İşte mükemmel bir küvet. Suyum var. Sabun da var.
Hey, Maya, yine mi bebeğim?
Bundan bol bol kullanmalıyım. Çünkü sen çok kirli bir bebeksin. Hey, altım tamamen çıplak. Aa, sakin ol, özür dilerim. <laughs> Ama elbiselerinle yıkanamazsın. Su iyi geldi değil mi? Özellikle de bu baloncuklar. Evet. Hey, şuna bak. Güzel. Tamam, hadi seni temizleyelim. Gözlerine dikkat et, tamam mı? Umarım bu sünger yeterince güçlüdür. İşte oldu. Bak şimdi tertemizsin. <laughs> Mükemmel. Ama yine de seni vampire dönüştürmek zorundayım. Bir dakika, buldum. Bunu aynen kopyalasak yeter. İlham panosuna ekliyorum. Her şeyi adımlara böleceğim. Koyu renk saç özellikle önemlidir. Ah, bu kısımda bu harika görünüyor. İlk olarak soluk ten. Hadi yapalım şunu. Burada hiç makyaj malzemem var mı? Bu işimi görecek. Parlak beyazdan daha iyi ne olabilir ki? Elleri unutmamalıyız. Ancak burada en önemli şey yüz. Ah, mükemmel. Bir adım daha yaklaştın bebeğim. Soluk ten tamam. Ama bekle. Aa, tüh. Ağzını boyayıp kapattım. Aa, hayır, endişelenme, düzelteceğiz. Sadece başını arkaya eğ. Bu siyah kalem işini yapacak. Vampir olduğunu kırmızı gözden daha iyi gösteren bir şey yoktur. Ürkütücü değil mi? Bir çift yakut kırmızısı dudak hemen geliyor. Ah, sadece birkaç küçük rötuş. Umarım yeni ürkütücü görünüşünü beğenirsin. Beğendim. Köpek dişlerine ihtiyacım var. Aa, sakızım. Ha? Al bakalım.
<laughs> Kan emmeye hazırım.
Vay canına, çok havalısın. Köpek dişlerini halledilmiş say. <laughs> Güzel. Aa. Tüh, ama bir dakika. Iy. Bu mürekkep iğrenç. Aa, ama bir fikrim var. Sonra şu koyu renk saç meselesini çözelim. Boyanmaya hazır mısın? Kırmızı saçlarına elveda de.
Aa, şu ana kadar gayet iyi gitti. İşte biraz daha geliyor. Tıpkı bir kuafördeki gibi. Bu işte düşündüğümden daha iyiyim. <laughs> Oh, görünüşe göre hala biraz kalmış. Şunu biraz hızlandırayım. Oh, a, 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 a.
Hey, o şeyin kökü hala bende. Al, çekme.
Fakat yeni saç modelimi çok sevdim. Şimdi de kıyafete ihtiyacım var.
Maya, o oyuncakla oynamayı bırak ve çöpü dışarı çıkar.
Aa, <laughs> mükemmel. Ama aslında çöpe ihtiyacım yok. Çöp torbası bana yeter. Sadece birkaç ayarlama yapmam gerekiyor. Birkaç da küçük değişiklik. Biraz sihir görmeye hazır mısın? Çok güzel değil mi? Daha bitirmedin mi Maya? Üşüdüm. Sabırlı ol, yakında vampir olacaksın. Beklediğimize değecek. Boydan boya birazcık sim dökelim. Bol bol da dökebiliriz. Bunu alıp tam şuraya takınca harika bir eteğin olacak. Bunun bir çöp torbası olduğuna inanabiliyor musun?
Bayıldım Maya. Ama üstüme ne giyeceğim?
Daha bitirmedim, merak etme. Küpelerimi kullanacağım. Muhteşem bir son dokunuş olacak. Yeni vampir kraliçeme merhaba deyin.